Merhabalar. Güzel bir eşitsizlik problemiyle karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. Sivas'ta yapılan köpek yarışmasında kangalların sayısı kurt köpeklerin sayısının en az dörtte biri, kangalların sayısı buldogların sayısının en çok beşte biridir. Kangalların veya kurt köpeklerinin toplam sayısı en az on dokuzdur. Buna göre yarışmaya katılan buldogların sayısı en az kaçtır? Kaç olabilir? Arkadaşlar şöyle yapalım. Kangallara A, kurt köpeklerine B ve buldoglara C diyelim arkadaşlar. Başlayalım bakalım eşitsizliklere. Kangalların sayısı kurt köpeklerinin sayısının en az dörtte biridir. Yani A sayısı arkadaşlar en az dediği için B bölü dört dedim. Bakalım kurt köpeklerin en az dörtte biridir. Eşitlik ve büyüklük koydum. Yani bu doğru oldu. Kangalların sayısı, kangallara ne demiştim arkadaşlar ben? A demiştim. Şuraya yazalım. Kangalların sayısı buldogların sayısının en çok beşte biridir. Yani A küçük eşittir, küçük eşittir C bölü beş olacak. Neden böyle yazdım? Çünkü bakın buldogların sayısının beşte birinden en çok diyor. Tamam. En çok bu kadar olabiliyormuş. Şimdi arkadaşlar bir de kangal ve kurt köpekleri, yani A artı B ne olacak? En az dediği için büyük eşittir on dokuzu yazdım. Şimdi bunları nasıl kullanabilirim arkadaşlar? Hemen bakalım. Şurada bir payda eşitlersem ne oluyor bakalım. Şuraya tekrar yazayım. B bölü dört. Şuraya dört A, şuraya dört yaparım. Ve gitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan elde edebileceğim nedir? dört A eksi B büyük eşittir sıfır. Bunu kullanmak için götürdüm. Buraya yazdım. altı altı topladım. B'ler gitti. beş A on dokuzdan kesinlikle büyük olacakmış arkadaşlar. beş A on dokuzdan kesin büyükse ne olacak? O zaman bizim A'mız en az kaç olabilir? Hemen bakalım. Şimdi e, köpekler sonuçta bir doğal sayıdır arkadaşlar. O yüzden üç virgül sekiz falan veremem. Ben dört verdim arkadaşlar A'ya. Tamam. A'sı dört ise şimdi götürüp şurada yerine yazdım arkadaşlar. Şunu tekrar alıyorum. A küçüktür, küçük eşittir C bölü beş vardı. A yerine dört yazarsam buradan da arkadaşlar ne olur? yirmi küçük eşittir C çıkmış olur. Neyi soruyor arkadaşlar bize soruda? Gördüğünüz gibi buldogların sayısı en az kaçtır diyor. Yani C yirmiden küçük eşitse arkadaşlar, daha doğrusu büyük eşitse o zaman en az yirmi olur arkadaşlar. Bu şekilde soruyu çözmüş oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.